Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız kuzenimle birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Dur buradan gitmek. Az önce arkadaşlar video çekecektim de olmadı, gene ses kaydı yapmadı. Bu melet. Allah.
Oha.
Ne oğlum AK-47 ne sandın? Holo varmış.
Yani.
Holoymuş.
Olur.
Ben bunu hala çıkaramadım bu sis bombasını ya. Üf.
Nereye atıyor?
Hala şeyde. Aklımda hiç çıkmıyor. Bak.
Sis bombası iyidir.
Sis bombası kötüdür.
İyidir.
Pikachu. Allah.
Oha.
Oğlum ne ara geldin ya? Arkadaşlar. Şu Makkon'la oynamayı seviyorum bu aralar. Oynuyorum bayağı bir. Bir round atacağım. Bir round güzeldir. <laughs>
Tatlıdır.
Tabii ki de tatlıdır. Ne sandın ya? Hadi görüşürüz.
Lider kaç.
Alırım AK-47'ni sıçtım.
Neyse.
Neyse. Allah gerisine gerek yok. Bak adam var. O yüzden kaçıyorum, yoksa neden kaç? Bak bir tane daha gel. Bak geliyorlar. Bak geçtiler. Yeminle öleceğim. Bak dedim öleceğim dedim. <laughs> Gördün mü?
Öldü.
Öleceğim dedim öldüm. Alkış bana. Nerede tuvalet ha? Gel lan buraya. Oğlum ölmüyor lan. Adam tek attı. Allah. Bak gene vuruyor. Tamam. Bıktım lan senden. Allah'ım. Ya Rabbim. Oha, oha.
Oha.
Bizim adam bir burada uçtu lan.
Uçurdu adam.
Adam çok felaket vurdu. Aa bak buradan geçenleri öldüreceğim. Çok iyi yerdesin. Neyse bizim adam gidiyor orada. Hadi çık. Çıkar kafanı. Kendi silahıyla kendi silahını vurdu.
Pikachu.
Ay kendi silahıyla kendisini vurdu.
Kendisini öldürdü.
Aynen. Söyleyemedim.
Selam.
Bak. Üçüncüyü öldürdüm onu kendisi. Ay ikinciye. Aynı silahıyla. Hıyla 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 hıyla.
Ayna ayna ayna.
Adam yok. Şimdi buradan girersek adam var. Var. Bak bak.
Pikachu.
Bana bak bana.
Selamünaleyküm.
Aa öldü. Neredesin? Çık ortaya. Allah öleceğiz.
Çık ortaya Pikachu.
Pikachu. <laughs> Adama dalıyorum ne varsa artık. Aa 20 level olunca gerçi AK-47 veriyordu.
Allah
Ben sanırım adam kendisi aldı. Ben 20 levelken vermişti, coşturuyordum.
AK-47 çok iyi bir silah ya. Aha. Bak iyi insan, ay iyi silah, iyi lafın üstüne gelir. Nasıl deniyordu ya? Ha, iyi silah, iyi lafın üstüne gelir. <laughs> Ne diyeyim artık. Allah bak buradan kaç.
Öyle miydi? Nasıldı?
Öyleydi. İyi insan lafın üstüne gelirdi normalde.
Ha, aynen.
Yani iyi silah, iyi lafın üstüne gelir. <laughs>
Yani.
AK-47. Ak. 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 Ak.
Ak ak.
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 Ak. Dur hadi. Ana. Çok iyi bir yanlış yaptınız.
Oğlum ne?
Çok kötü bir yanlış yaptınız. İyi, iyi yanlış diyorum ya.
Çok iyi, çok iyi.
Allah. Bak geliyor. Kaç. Arkadaşlar ölmeyeyim diye AK-47'yi düşürmeyeyim diye ne yapıyorum ya. Bak. Bunu sen istedin. Bak bunu da sen istedin. Buradan gideceğim. Geçeni tarayacağım. Bunu da sen
İstemedi.
istemedi. <laughs> Öldürmemi istemedi. 9'a 7. İyi gidiyoruz şu anda.
Aynen.
Ben seni çok severim bilirsin. 44 Pikachu. 44 Pikachu. Pika.
Pika Pikachu, Pika Pikachu. Adam adam.
Bak adam gelsin ikimiz de bir tarayacağız böyle.
Don don Allah belanı.
Bana niye dönüyorsun, adama dönsene. Aha Yusuf 006 Pikachu ile asist yaptı. Bak beni görme. Tık hoppa. Direkt böyle geçerim. Anında dalarım. Vurdum mu? Ölürsün.
Yani.
Bıngır bıngır geziyorum fare gibi.
Sisler içinde.
Oy.
Nasıl vurdu lan?
Biz vururuz. Ama isteyince vuramıyorum.
İstemeyin.
İstemeyeceğim vurar.
Ben vurmak istemiyorum seni.
Huyumuz suyumuz böyledir.
Oha ya.
Oradan geçsem o öldürecek. Toprak öldürecek. Oradan geçsem Joker öldürecek.
İki kişi dalarsanız yani.
Ona dalsam Joker öldürecek. Öyle yani. Karman çorman.
İki kişi dalarlarsa arkadaşlar.
Karman dele çorman. Hop hop.
Siz.
Aa, TTS Joker coşturuyor.
Allah belanı.
Bak Glock 18'de öldürdün. Sana intikamımı almayacağım. Senin intikamın olmayacak.
Olacak.
Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Gel lan.
Kamera var, dikkat.
Çık hadi lan. Çık hadi lan. Kameraya kapat aç.
Yes.
Heh, öl sen de. O kafadan atıyorum iki şeyden beri lan. İki tane adam orada, ikisini de tam kafadan attım.
Aynen.
Kaç canım kalmıştı ya, görmedim. Azdı muhtemelen. Bak 12 12'yi yakaladım ya, aferin bana. Rest atayım. Oradan gideyim. Böyle sekerek. Hadi gidelim.
Gidiyorum gündüz gece.
Gündüz gece. Den leyden.
Adamlar. La Pikachu.
Çıksana. <laughs> Çıkmıyor ya. 6 canım mı 7 canım mı ne kaldı? Bak bam. Kesin onlar buradan çıkacak. Bak ne dedim ve öldüm. Dememe gerek var mı? Ölüyorum çünkü.
Birisi oradan gidiyor, birisi oradan.
Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Üstüme alınma. Bak sakın.
Allah bana.
Arkama da bakmaya gelmiyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Tübe tübe.
Eşhedü anna. Bak. Bunu aldırtmayacaktınız. O kadar. O kadar, o kadar.
O kadar. Allah bana.
Bu adam sadece Glock 18'de oynuyor ki hile. Şaka yaptım tabii ki de, manyak mıyım ben? Alkış. Alkış.
Başka bir şey diyecek yok yani.
Yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.